Merhabalar, ikinci Murat'ın türbesine doğru gidiyorum. Öncelikle buradaki hayatına dair olan yazıyı göstermek istiyorum. Ve devam edelim. Türbemizi ziyaret edelim. Şurada bulunan mimariye bittim. Çok harika bir mimarisi var. Evet, içeriye doğru giriyorum. Oh, çok hoş bir koku var şu an burada. Şurada gördüğümüz gibi bir türbe daha var. Şehzade Ahmet'e Ahmet. Şehzade Ahmet yazıyor. Sultan ikinci. Murat'ın oğlu. Burada Şehzade Alaaddin var. Sultan ikinci. Murat'ın oğlu. Ve Hatice Sultan var. Sultan ikinci. Murat'ın kızı. Ve burada Şehzade Sultan var. Sultan ikinci. Murat'ın kızı. Ve buranın mimarisini çekelim. Ve burada ki merdivenler sanırım kapatılmış bir camla. Ardından şuradaki mimariye bakın. Sultan Murat'ın türbesi. Öncelikle şöyle mimariyi de alalım. Sultan ikinci. Murat'ın türbesi ve oldukça hoş bir mimariye sahip. Tek fark ettiğim şey üstü cam ile kapatılmış. Oldukça güzel bir mimariye sahip.